Koptere bineceksin. İzdine gidip düğününü yapıp öyle geleceksin. Komutanım, işin aslı şudur ki... ...siz doğuma giderseniz ben de düğünüme giderim. Çok az kaldı. Güneşe kucak açıyordu gelincikler. Kanla sulandığından beri daha gür çıkar olmuşlardı. Yeşilin üzerindeki kırmızı kan lekeleriydi gelincik tarlası. Aynı yeşil formaların üzerindekiler gibi. Komutanım! Kötü dur Bunu bir bakıverin bakayım. Çünkü onlar için gelincikler. Ölümün habercisiydi. Ramazan! Ya Yeter! Ramazan! Dur Bazıları gerekse iki olmak üzere. Anlaşılmadı. Mezar işte aslanım mezar. Gelmeyin. Gelmeyin komutan. Aman diyeyim. Sizi de vurulayım. Boş verin gel beni. köyü de ne oldu yüzbaşı? Düşünün. Birkaç fotoğraf falan olsaydı iyi olurdu ya. Keşke dün gelmiş olsaydım yani. Oluk oluk kan aktı Ufuk Bey. Küçücük çocukların kanı. Üzgünüm. Siz de kaçırdınız. Fotoğraf çekemediniz. Koskoca gazetede başka adam mı kalmadı? Ne işin var benim burada? Korkuyla cesaret kardeşmiş. Peki sen korkmuyor musun? Korkuya alışırsan cesur olursun. Düğünüm varmış, gitmemişsin. Babam beni her gördüğünde başım metin Gitmem lazımdır ama kalmam da lazımdır. Bu topraklarda yaşamanın Böyle bir bedeli var. Neymiş bu bedel? Böyle kanlı bir günü... ...unutmamak! Ali neymiş bu İyi İyiyim komutanım. İyiyim, iyiyim, kaçıyor. artık, haydi. Kaya 3'ten nasılsın? Komutanım. <laughs> komutanım, havanları buradan atıyorlar. Yoğun atıyorlar. O halini gözlenebiliyor musun? Sevdiğin kızla karşılıklı oynayacaksın. İşte tam onunla... ...gözünün önüne gelecek bu, dekiler. O çocuklar onlar asıl ulutun